She-Hulk'ın altıncı bölümü herkesin hem Daredevil beklentisini hem de yeni kostüm beklentisini yerle bir etse de bu bölümde yine konuşacağımız detaylar olacak elbette. Ama en çok bölümün sonunu, Intelligentsia oluşumunu ve ileride karşılaşabileceğimiz bir sürü farklı Hulk versiyonunu konuşmak istiyorum. Ama bu düğündeki insanlar hakkında pek konuşasım yok. Zaten bu hafta daha yeni başka bir düğünden gelmiştik biliyorsunuz. Gelin kusura bakmasın ama Westeros'taki bir düğünü bile bu düğüne tercih ederim.
Yes, it's a self-contained wedding episode, and if you think this is happening at an inconvenient time in the season, you're right, because that's how weddings always are.
Gereksiz yere aşırı süslü gelen bu davetten çıkan simlerin Jen'in parıltısız hayatına düşmesiyle bölüme başladık ve Nikki'nin de söylediği gibi izleyici en azından Jen'i yeni süper kahraman kostümüyle görmek istiyor olsa bile Jen hala bavuluna takım elbise koyan biri. Ama en azından yeni elbisesini Hulk olarak giymek için heyecanlandı ve arabasından inip dimdik yürürken özgüvenli ve keyifli hissettiğini görmek güzeldi.
Your ass looks crazy right now.
Ama gelin kız Lulu arkadaşının rol çalmasına gıcık olsa da onun da Jen'e sarılırken bayağı etkilendiğini biliyoruz. Ayrıca düğünde beyaz giyinmez Lulu. Yeşil olunmaz diye bir şey yok. Bu arada düğün demişken bin bir duyguyu taşıyan bir düğün videosu izlemek isterseniz size şu videomuzu önermek isterim. Çünkü bu iki yıllık bir süreci anlatan bu videonun yorumlarını okumayı çok seviyorum. Ayrıca geçtiğimiz hafta evlilik yıl dönümümüzdü ve bu hafta dizilerde çok düğün odaklı geçince yeri gelmişken yeni abone olan arkadaşlar için paylaşmak istedim. O yüzden teşekkürler, devam edelim. Dizinin logosu bu sefer sadece Jen olarak değişti ve Marvel sanki bunu ben bu diziyi Daredevil için izliyorum diyen herkese karşı inadına yapıyor diye düşünüyorum. Benim de Daredevil'ı çok sevdiğimi ve yeniden görmek için ne kadar heyecanlı olduğumu biliyorsunuzdur eminim. Ama bu diziden Hulk haricinde başka bir karakter beklentim yok. Avukatlık ofisine dönersek bu bölümde mister Immortal karakteriyle tanıştık ve ölümsüz olan bu adam evlenip evlenip sonra da kendini öldürerek eşlerini, sevgililerini ve hatta çocuklarını borç içinde bırakan sorumsuz biri olarak karşımıza çıktı. mister Immortal karakteri çizgi romanda defalarca intihar ettikten sonra ölümsüz olduğunu keşfeden ve böylece sorumsuz bir hayat yaşamaya başlayan bir karakterdi ve kendini süper kahramanlığa adadığında aşkı Dinosaur adlı takım arkadaşında bulmuştu. Hatta bu adam aslında mutantlardan da üstün olan Homo Supreme türünün tek örneğiydi ama oralar karışık. O yüzden boş verin. Sonuçta dizide bambaşka bir profil izliyoruz.
Did you ever feel bad about this tactic?
Oh, like I said, I'm a nice guy.
You said that.
Nikki'nin Mallory'e kendini kanıtladığını ve Jennifer ortada yokken bu ikilinin çok iyi anlaştığını izledik. Çünkü yeni tanıştığımız Bay Ölümsüz karakterinin davalarını çözen kişi Nikki oldu. Mallory'e zaten güvenmememiz gerekiyor bence biliyorsunuz ve Nikki'nin onunla yakın olmaya başlaması bu açıdan önemliydi. mister Immortal'ın davacılarıyla olan toplantıda Intelligentsia sitesini duyduk ve bu sitenin nefret yorumları yazmayı seven, eleştiriyi ve insanlara sataşmayı marifet sananların toplandığı bir yer olarak duyduk ve açıkçası internetin en büyük problemlerinden biri de bu mızmızlarken buna da değinmeleri iyi olmuş. Çünkü bir şey üreten, ortaya iyi veya kötü bir şeyler koymak isteyen herkes bilir ki her zaman mutsuz birileri tat kaçırmak için klavye başında bekliyor olacak ve bu sitede bunu çok ileri taşıyan bir siteymiş. Intelligentsia çizgi romanda dünyanın en sinsi tiplerinin bir araya geldiği, bilgi alışverişi yaptıkları, şeytani dehalarını paylaştıkları bir organizasyondu ve amaçları Büyük İskender'in kaybolan kütüphanesini bir araya getirmekti. Ama daha sonra Doktor Doom'un ihanetiyle dağılsalar da World War Hulk hikayesinde The Leader karakteri ve MODOK karakteri tarafından kontrolden çıkmış Hulk'ı durdurmak için yeniden yapılandılar. The Leader karakterinin bu dizinin düşmanı olabileceğini konuşmuştuk biliyorsunuz ve aynı oyuncunun Kaptan Amerika Yeni Dünya Düzeni filminin kadrosuna eklenmesiyle bu dizideki planın arkasında The Leader'ın olduğunu anlamış olduk. Bu adam Bruce Banner'ın kanını kullanıp devasa bir beyne sahip olmuştu ve belli ki şimdi de She-Hulk'ın peşindeler. MODOK karakterini de Ant-Man and the Wasp Quantumania filminde izleyeceğimizi öğrenmiştik biliyorsunuz. O yüzden şimdilik tüm parçalar yerine oturuyor. Intelligentsia çizgi romanda Hulk'ı durdurmak adına iyi bir şey yapıyor gibi gösterseler de bu insanlar General Ross'u ikna ederek onu Red Hulk'a dönüştüren insanlardı. Ve bu iş burada da bitmedi ve bir zaman sonra Banner'ın büyük aşkı Betty de Red She-Hulk'a dönüşmüştü. Bana sorarsanız dizide eğer Jen'in kanını aldıklarını görürsek ilk yapacakları şey bu kanı Titania gibi zaten güçlü birine enjekte etmek olabilir. Çünkü zaten kötü adamların Titania ile bağları olduğunu düşündüğümü ilk bölümde söylemiştim. Ve M C U'da bir Red Hulk göremedik ama şu an Titania'nın Red She-Hulk'a dönüşeceğini görecek olabiliriz. Yani olmayabiliriz ama kenarda dursun çünkü olsa çok mantıklı olur diye düşünüyorum. E diğer Hulk versiyonlarından da videonun devamında bahsedeceğim. Düğüne dönersek önce bu kızı Jonathan diye biriyle eşleştirmeleri ama Jen'in yüzündeki o mahcup çekingen mutluluktan sonra Jonathan'ın bir köpek çıkması ne büyük saçmalıktı. Yani bu kızı zaten yıllardır görmüyorsanız düğüne çağırıp dalga geçmenin ne esprisi var? Ayrıca bu kız Jen'in işini veya güçlerini değil erkek arkadaşı olup olmadığını öğrenmek istiyor. Çünkü hala çoğu kadının bir kadının başarısının evliliğiyle ölçüleceğini düşündüğü bir dünyada yaşıyoruz biliyorsunuz. O yüzden bu bölümün düşmanı Titania değil Lulu'ydu diyebiliriz. Bir de Josh'la tanıştık ve birinin She-Hulk yerine direkt Jen'le gayet güzel anlaşması iyi oldu. Ama tabii ki bu adama da şimdilik güvenmiyoruz. Çünkü dizide yavaş yavaş çember daralmalı ve Jennifer'ı bekleyen tehlike artık kaçınılmaz hale gelmeli. Ama öte yandan her süper kahraman hikayesinde bir de aşk hikayesi vardır biliyorsunuz. Ve biz Jen'i kendine dönük biri olmasıyla tanıyorken onun süper kahraman ve iş kadını hayatını birleştirmesiyle bir de aşk hayatını düzeltmesini görmemiz lazım. Ki Titania ile savaşırken pembe elbisesiyle salona dalıp Josh'a selam vermesi bu bir araya gelen adımları için görsel olarak güzel bir göndermeydi. Düğündeki dövüş dandikti bu arada. Dandik olduğuna herkes hemfikirse devam edelim. Ama önce Titania'nın kaplamalarının dökülmesi hakkında bir şey söylemek istiyorum. Bu kadının dişlerinin üzerine çarpık diş takmaları aşırı belli oluyor. Neden bu kadar dandik bir çözüm bulmuşlar hiç anlamadım. Şaka dükkanından alıp geçmişler gibi gözüküyor ve hiç güzel olmamış. Ofise dönersek Intelligentsia sitesinde She-Hulk'a sürtük diye hakaret edildiği dekolteli paylaşıma tıkladık ve sadece üyelere özel olduğu için She-Hulk iğrençtir nickiyle profil açıp Hulk King adlı paylaşımların kısmına geçiş yapmış olduk.
Buradaki sayfadaki son postta biri She-Hulk'ın iptal edilmesini istiyor. Çünkü onun erkeklerden nefret eden bir dünyası olduğunu ve aynı fikirleri paylaşmayanları da ayırdığını öne sürmüş. Altında Hulk olmuş ama hala aptal paylaşımı var. Onun altında da She-Hulk'ı biri vursun, bunu öldürüp geçsinler artık diye hakaretler döşenmiş ve sonra da altında da birçok klasik meme Jen'e uyarlanmış durumda. Hulk ama aptal, eşitlik istiyor ama yemeği de sen öde istiyor. Tight giyiyor ama bakınca kızıyor. Suçlu çünkü erkek gibi giyiniyor gibi bildiğimiz şeyler işte. Altında da polis She-Hulk'ı öldüremez mi? Onun ölmesi için sekiz sebep. Onu nasıl öldürürüz hadi tartışalım. She-Hulk o kadar da güçlü değil. Hulk olsa onu mahvederdi ki onu kendim de döverdim diye paylaşımlar devam ediyor. Eminim çoğu kişi bunları da dizinin feminist bir tavrı olarak görüp kızıyordur. Ama bunlar feminazi davranışlar değil. Bu tarzda paylaşımları, yorumları ben bile görüyorum mesela. Tüm bunlar gerçek yorumlar, gerçek postlar, gerçek isimlere yapılan gerçek kişilerin paylaşımlarından farklı değil. O yüzden diziye böyle şeyler koymaları, farkında olmaları yine birini kızdırabilir ama çoğu kişi için önemli, emin olun. Nikki bunları Jen'e söylemeliyiz diye düşünüyor. Çünkü stres oluyor. Ama Mallory daha farklı düşünüyor ve söylediği şey çok doğru.
Nikki, they're just trolls.
Any attention at all gives them what they want.
Peki Mallory'nin Nikki'yi durdurma sebebi acaba başka bir şey olabilir mi? Bu bölümde evli ve çocuklu olduğunu ama bu konuda konuşmadığını da gördük ve insan merak ediyor. Yani acaba bu kadının eşi önemli bir düşman olabilir mi? Bekleyip göreceğiz. Belki de Nikki'nin gözlerimizin içine bakması önemli bir detaydır. Sonuç olarak Nikki Jen'e sesli mesaj bıraktı ve neden bilmiyorum ama sanki bu kıza bir şey olacakmış gibi bir his var içimde. Sanki bu araba sahnesinin devamı varmış da henüz görmemişiz gibi sahne kesildi ve Jen nihayet biriyle patates kızartması paylaşırken onların kameradan izlendiklerini gördük ve bu yüzden Josh karakterine henüz güvenmemiz mümkün değil. Hulk King'den gelen mesajda planın bir sonraki aşamasına hazır mıyız yazıyor ve kan verilerinin de işlenmeye beklediği ekrandan sonra birkaç bölüm önce Jen'e saplayamadıkları iğneyle bu laboratuvarda karşılaştık. Ve bu sefer yeni bir iğneyle ve daha fazla kan tüpüyle bölümü kapatmış bulunuyoruz. Çünkü bu adamlar her kimse Intelligentsia sitesi üzerinden iletişim kuran ve Jen'in kanı hakkında büyük planları olduğunu biliyoruz ve bu kişinin The Leader karakteri olduğu artık kesin gibi. Bu kan muhabbeti yüzünden M C U'da Jen'in kanının daha da yayıldığını ve Red Hulk ve Red She-Hulk'ın yanı sıra bambaşka Hulk karakterlerinin de zamanla ortaya çıktığını görebiliriz diye düşünüyorum. Ama hepsinin hikayesini çizgi romanlardan alıp biraz dönüştürebilirler. Mesela Rick Jones, Bruce Banner'ın Hulk'la tekrar tek kişi olmasını sağlayan bir kimyasalın içine düşüp A-Bomb adlı bir karaktere dönüşmüştü. Bunu kullanabilirler. Ve Banner'ın gamma radyasyonuna maruz kalıp Hulk'a dönüşen Amadeus Cho adlı başka biri daha var. Bunun dışında Doc Samson adlı biri bilerek bu radyasyonu alan biriydi. Ama yeşile dönüşmese de yeşil saçlı ve çok kaslı biri olmuştu ve savaşmak yerine kendisini kahramanlar ve düşmanlar için bir terapist olarak görmüştük. Ve bir de çizgi romanda Hulk'ın çocukları var tabi. Öncelikle Skaar ve Hiro Kala, Planet Hulk çizgi romanında Hulk'ın Sakaar gezegeninde geçirdiği sürenin sonunda olan oğullarıydı ve Bruce'la oğlu Skaar'ı tekrar bir araya gelen sağlam bir ikili olarak da görmüştük.
Thundra alternatif bir gelecekten gelen ve Hulk D N A'sını alıp Lyra'yı ortaya çıkaran bir kadındı ve Lyra da gelecekten gelip She-Hulk ve Hulk'la yan yana savaşmış sağlam bir figürdü. The Leader ve Abomination'ı da eklersek toplam on Hulk'ı yeni bir filmde bir arada görmek fantastik bir şey olurdu tabi. Ama henüz bir tanesinin C G I çalışması bu kadar zorluyorken biz birine odaklansak yeter. Bölüm sonu çizimlerine gelirsek de Titania'nın dişlerini yaptırdığını, Bay Ölümsüz'ün yirmi saniye göz göze bakarak özür dilediğini ve düğünde D J Chad'in gelinle öpüştüğünü gördük. Bakalım haftaya neler olacak? Bu video burada bitsin arkadaşlar. O zaman siz de ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Jealousy, ain't no other.
Oh, come on!